Merhaba arkadaşlar, Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz marullu marullu duran e, halı kaydırmaz üzerine yapmış olduğum paspasın nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. E, evet arkadaşlar, ihtiyacımız olan şöyle bir tunus işi tığ buçuk milim arkadaşlarım. Ve kristal olivin diye bir ip kullandım. Simli bir ip arkadaşlar. Ve bir de lif ipimiz var. Şu şekilde, o da kristal diye geçenlerden. E, yapımı in, inanın aşırı kolay, görünümü de gördüğünüz gibi bir o kadar güzel arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. E, ve şimdi hemen hiç vaktinizi almadan nasıl yapıldığına geçmek istiyorum. E, şöyle köşeden başladım gördüğünüz gibi. Ve köşesinde arkadaşlarım şöyle önce lif ipimi alıyorum elime. Ve daha önce de bunların e, bu tarz çalışmalarda yapmıştım arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Hepsi birbirinden güzel oldular. Ve bir miktar yükseliyorum gördüğünüz gibi. Aynı yerin içerisine bir tane daha ve bir tane daha. Buraları bakın, bunu yaptıktan sonra hemen yanına geçiyorum. İlk e, deliği yaptıktan sonra oraya da aynı şekilde üç tane olarak bir deliğe üç tane yapıyorum arkadaşlar. Daha marullu marullu durması için. Bu şekilde yaptım. Şimdi diğer ipimi alıyorum. Simli ipimi. Dilediğiniz ipi de kullanabilirsiniz. Bakın bir yeri zaten kendisinden direkt, diğer yeri ise üzerine simli ip geçtim ki görüntü daha güzel dursun diye. Diğer ipimi aldım. Onu da hemen şu şekilde bağlıyorum. Ve diğerine geçiyorum. Tunus işi yapıyoruz arkadaşlar. Ama ipimiz tabi gördüğünüz gibi farklı farklı. Şimdi bunu burada yaptım. Bırakıyorum. Bir miktar şöyle çekin ki aradan kaçmasın. Hemen geri çeviriyorum. Bakın burada şöyle tutuyorum.
Şuraya getiriyorum arkadaşlar. Şu sırayı şurayı dibinden yapmıyoruz. Bir tane atlıyoruz aralarda ve o kayboluyor arkadaşlarım, inancınız olsun. Şöyle bıraktım, bakın hemen kenardan yükseliyorum bir miktar. iki ve üç. Her bir yerden üçer tane olmak üzere şu ipimizi de arada kaybedelim. Şu şekilde üçer tane çıkartıyorum. Hemen yana geçiyorum. Bir üç de oradan alıyorum. bir, iki ve üç. Bu uzunluğunu dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu, bu kadar. Yani şöyle eliniz alıştıkça bakın hemen çekiverin ve tutun. Oradan bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın geldim yine ve diğerine geçiyorum. iki ve bir tane daha yapıyorum aynı yere. Kenarıyla birlikte almaya çalışıyorum ve bu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Şimdi diğerine geçiyorum tekrardan. Kırmızı ipimi alıyorum. Simli ipimi ve şöyle bir tane araya zincir çekin ki şurası böyle çek, çekik durmasın. Hemen birleştirmeye başlıyorum. Tabii ki de bunu farklı iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bununla yapmak istedim. Sadece benim size amacım bir fikir vermek, bir öneride bulunmak. Ee, dilediğiniz iple yapabilirsiniz. Şimdi bakın bunu bırakıyorum, yine çektim. Ve hemen diğer bir sıraya geçiyorum. Diğer sırada da az önce yaptığımız gibi bakın şöyle bir tane buradan alalım. Bu kenarımız boş kalmasın. iki, üç tane yani. Şöyle açayım, göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde tutuyorum ve oraya da hemen üç tane yine bir zincirli alarak çekerek bu şekilde şişimin başına topluyorum arkadaşlar. Bu arada e, şiş numarası, tığ numarası hiç önemli değil. Önemli olan rahat geçmesi arkadaşlarım bu deliklerden.
üç numarayla da üç buçukla da yapabilirsiniz. Hemen alıyorum bir, iki, bazılarını iki de doldurabilirsiniz. Ama bu kenar kısımlarını ve e, şu kenarları ve köşeden başladığınız yerlerde üç yaparsanız <clears throat> daha böyle kalabalık ve daha güzel durur. Halı kaydırmaz gözükmez. O zaman da yaptığınız iş güzel olur zaten. Bakın hemen aldım yine bir, iki ve üç. üç tane yine yaptım. Ve şuradan bunu bırakıyorum artık. Diğer ipimi alıyorum. Hemen bir tane yine zincirimi çekiyorum. Ve daha sonrasında devam ediyorum. iki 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 katlı bir ip. O yüzden iki iki çekiyoruz arkadaşlar. Bakın çok gayet kolay bir yapıma sahip. Şöyle hemen alalım. İçinden geçirelim. Ve son olarak buraya geldim bakın. Hemen şuradan dönüyorum. Ve şu yaptığım geri döndüğüm yere arkadaşlar şöyle bir zincir çekiyorum ve burayla bağlıyorum ki bu kenar kısımları düzgün dursun diye. Bakın böyle marullu marullu gayet güzel bir e, paspas çalışması oluyor. Şimdi bir de şu düz olan yerin yapımını sizlere göstereyim bir miktar. O da aynı şekilde, bu defa ip değiştirmiyoruz. bir, iki, üç. Yine üç tane. Bu tamamen size kalmış. İsterseniz hiç yapmayıp direkt bu şekilde de yapabilirsiniz ama görüntü böyle biraz daha güzel oldu. Size değişik bir fikir olsun diye o şekilde yapmak istedim arkadaşlar. Evet, iki ve üç. Üçer tane yine her bir yerden alıyoruz.
Bakın burada arada atlamayı unuttuk. Olabilir. Yani bir tane şurada atlamıştık gördüğünüz gibi. Burada atlamadım. Ee, bu şekilde de yapabilirsiniz. Birbirine daha çok yakın oluyor. Ee, daha marullu marullu duruyor. Ama fazla ipiniz gitmesin. Ee, yani aralara birer tane boş bırakırsanız da gayet güzel duruyor arkadaşlar. İşiniz rahat olsun. Bu şekilde e, yaparsanız böyle birbirine girmiş gibi duruyor. Onu da göstermiş olalım, söylemiş olalım. Bakın geldim hemen yine bir, iki ve üç tane yaptım. Bir üstte de aynı şekilde geçiyorum. iki ve üç. Şimdi burada bakın şey yapmayacağım için, düz olanı yaptığımız için yine şuradan bir tutturalım şu şekilde. Şu ipimizi de getirelim. Şekilde bakın aldım. Bunu da tutturdum. Buraya yaklaştırdım yani bir sonraki sıra için. Hemen içinden geçiriyorum ve devam ediyorum. Burada da yapmamız gereken tek işlem bu arkadaşlar. Bakın gayet kolay, gayet güzel bir çalışma oluyor. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Şimdi ben size bu ikisinin arasındaki farkı göstermek de istiyorum. Evet. Burayı da bu şekilde dilediğimiz sırada yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada daha böyle serbest serbest daha güzel bir görüntü var. Bu birbirine sıkı, iyice iç içe giriyor ve e, şu görüntüyü elde etmiş olmuyoruz. Sıkı yapmayalım. Aralara, arkası da bu şekilde bu arada. Onu da göstermiş olalım. Önü de bu şekilde duruyor arkadaşlarım. Gayet güzel bence. Sizler için değişik bir fikir. Umarım sevmiş ve beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.